Evdeki ufak tefek tadilatlardan kalan çöpleri nasılsa bir yere atarız diye kapının önünde öyle bir biriktirmişiz ki. Yani birazcık daha biriktirsek eve giremeyeceğiz. Ve o çöplerin içinde o kadar garip şeyler var ki. Dolap, pencere, klozet var, klozet. Köyde hiçbir şey bir gün işe yarar diye öyle hemen atılmıyor. Hadi atmaya karar verdin, bir dünya yol öyle hemen götürülmüyor. Biz de bugün bir gazla hem kapının önünü temizleyelim hem de en azından hepsini bir yere toplayalım ki atarken kolaylık olsun dedik. Bir de zaten hepsi ıpıslak, bu şekilde arabaya atamayız. Kapının önünü kısmen halledip bahçeye geçiyoruz. Bir ara tohumlarını toplarım diye beklettiğim kadifeler vardı. Kendilerine bir türlü sıra gelmediği için vedalaştık. Neyse inşallah ormanda bir sürü tupturuncu çiçekler açar. Sırada geçen sene yaptığımız bu fasulyelik var. Birkaç ay önce fırtınadan devrilene kadar bayağı iyi dayanmıştı aslında. O yüzden yerine daha sağlam bir şekilde yenisini yapmak lazım. Bezelye fasulye ekme zamanlarıymış bu zamanlar. Ama tabii o başka bir videonun konusu. O zamana kadar biz buraları iyice hazırlayalım. İşin arasında şurada 2 dakika ara vereyim dedim, hemen göze battım. Fıt diye beni oradan alıp yere koyacaktı da. Yani Aykan da yüksek sonuçta, öyle hemen inilmiyor. Bütün evin girişini derleyip topladık, bir burası kaldı. Burayı da akşama yağmur yağmayacakmışçasına yıkayıp paklarsak işlem tamam. Kısacık bir an bile olsa temiz görelim de içimiz rahatlasın istedik. Onca uğraşın ardından en kötüsü de neydi biliyor musunuz? Sen o kadar buraları topla yıka, en fazla yarım saat sonra yıkadığını unutup gel çamurlu çizmelerle gez buralarda. Nasılsa akşam yağmur yağacak diye bir daha da yıkamadım. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.